Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün pastanelerdeki gibi harika bir tart yapıyoruz. Ama tabii ki pastanelerdeki gibi o kadar uğraşmıyoruz. Hazır malzemeleri birleştiriyoruz ve ortaya harika bir tart çıkıyor. Ama karamelimizi kendimiz yapıyoruz. O karameli yapacağız. Onu istediğimiz zaman ister bu gibi tartlarda, isterseniz bisküvilerde, isterseniz sütlü tatlılarda, isterseniz de kaşık kaşık yiyebileceksiniz. Hazır mısınız? Karamelli, muzlu harika bir tartla karşınızdayım. Buyurun.
Öncelikle tartın tabanıyla başlıyorum. 1,5 paket yani 200 gram petibör bisküviyi un haline getiriyoruz. Şöyle iyice öğütüyoruz. Çok kolay bir bisküvi tabanı yapacağız. Un haline getirdiğimiz bisküvilerin üzerine 100 gram eritilmiş tereyağı koyuyorum ve bir güzel karıştırıyorum. İşte bisküvi tabanımız hazır bile. Tart kalıbına yerleştiriyorum. Şöyle bastıra bastıra tabanımızı oluşturacağız. Her tarafı tereyağlandı bisküvilerin. Şöyle koyuyorum. Bir bardak yardımıyla iyice düzgün bir şekilde, eşit bir şekilde bastırmaya çalışıyorum. İşte tart tabanımız hazır. Buzdolabına kaldırıyorum ki iyice donsun. Biz bu arada karameli hazırlayacağız. Karamel yapımı için 3 malzeme ihtiyacımız var. Şeker, krema ve tereyağı. Bu karamel sosu istediğiniz tüm tatlılarda kullanabilirsiniz. Evinizde hazır durabilir. Öncelikle şekeri eriterek işe başlıyoruz. Şeker iyice pürüzsüz bir şekilde eridikten sonra bakın hiç böyle içinde şeker kalıntısı kalmayacak. İyice eridikten sonra içerisine 2 yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Tereyağıyla da bir güzel karışıyorlar. Ve daha sonra bir paket yani 200 mililitre sıvı krema ilave ediyorum. Krema soğuk olduğu için şeker donacaktır bakın gördüğünüz gibi. Ama daha sonra hemen eriyecek, hiç panik yapmayın. Şöyle güzelce karıştıralım. Şeker tekrar erimeye başladı. İşte şeker eridi, artık karamel sosum tamamdır. Ocağın altını kapatıyorum. Bir daha kaynatmıyorum. Kaynatırsam çabuk şekerlenme yapar. Kıvamını da size göstereyim. Bakın pırıl pırıl parlak ve süper akışkan. Hemen kaseme alıyorum. Soğumaya bırakıyorum.
İşte karamel sosu oda sıcaklığına geldi. Bakar mısınız? Pırıl pırıl harika görünüyor. Eğer dolapta saklamak isterseniz ağzı sıkı, hava almayacak bir kavanozda 2-3 hafta buzdolabında saklayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman da kullanabilirsiniz. İşte bu kadar yapımı kolay. Hazırlamış olduğumuz tabanı buzdolabından aldım. Hemen karamel sosu da üzerine döküyorum. Karamel sosunuz önceden hazırsa mesela böyle bir tatlıyı şipşak hazırlayabilirsiniz ki karamel sosu da yapmak gerçekten çok kolay gördüğünüz gibi. Şöyle sosu da oda sıcaklığındayken koyuyorum. Çünkü daha sonra biraz daha sertleşecek dolaba girince. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Karameli de soğusun. Ben üzeri için 200 ml yani bir paket daha krema çırpacağım ama içerisine hiç şeker, hiçbir şey katmıyorum. Sadece kremayı çırpıyorum. Bu krema o karamelin tatlılığını hafifletiyor. Şöyle köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Sıra geldi muzlu karamelli tartımın muzlarını dilimlemeye. Gerçekten çok kolay bir tatlı, müthiş lezzetli. Zaten karamel muz uyumu müthiş oluyor. Şimdi güzelce şöyle muzlarımızı da yerleştirelim. Biraz da çıtırtı vermesi için iri iri doğradığım bademleri gezdireceğim. Ceviz de kullanabilirsiniz. Ceviz de çok yakışır. Ve kalıptan tartımızı çıkartalım. İşte şöyle bastırıyorum ve kalıptan tartım da çıktı. İşte görüntüsü de mükemmel. Ama şimdi hem tadını hem görüntüsüne daha da bir boyut katacak kremayı ilave ediyorum. Bakın köpük köpük oldu, sertleşti. Şöyle üzerine koyuyorum. Hem görüntüsü hem lezzeti inanılmaz. Şöyle koyalım. Biraz spatula ile de şöyle uçlardan çekeceğim. Hafif bir görüntü olsun. Üzerine de biraz badem. İsterseniz çikolata rendesi de serpiştirebilirsiniz. Çok yakışıyor. Biraz buzdolabında beklemenizi tavsiye ederim ama benim o kadar bekleyecek sabrım yok. Hemen bir dilim almak istiyorum. Buzdolabında bekletirseniz krema da birazcık daha sertleşecektir ve kestiğinizde görüntüsü daha da güzel olacaktır. Lezzeti de pekişecektir. Ama ben dayanamıyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bulut gibi kreması, altında muzu, altında karamel dolgusu, onun altında harika bir bisküvi tabanıyla müthiş bir tart.
İşte kat kat lezzet. Daha buna ne denir ki? Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.